Aynı yerde mi? Nerede? Nerede?
Senin işaret attığın yerde.
Oğlum bu nasıl vuruyor? Kitim bitti ha benim.
Bende var. Ananı avradını. Fena vurdu lan.
İndirdim birini. Hadi rushlayalım şimdi.
Böyle çok açıkta duruyoruz. Kaldırdı çoktan zaten.
Sen muazzamsın.
Aha.
Sen muazzamsın. Gel gel gel. Can al. Bunlardan can al.
Eyvallah.
Çok güzel.